Bize hayal kurun diyorsun hocam. Biz kurduğumuz hayalleri o kadar çok düşürdük ki suya. Nasıl olsa olmayacak. Bizim düşlediğimiz ne varsa bu hayatta başkaları yaşayacak. Arka sıradakilerin rüyaları başkalarının gerçekleri olacak hocam. Kimin <laughs> aslında hep yanında Hayaller ve gerçekler artık ayrı yollarda of, of, Parmağın ucunda Ömer mi dünya Of of Bu uğrar mı Bir gün arka sıralara